Merhaba çocuklar.
Olamaz. Şimdiye kadar kendini hurdaya çevirmiş olmamana şaşırdım.
Yaklaşma Jackie.
Hmm. İşe koyulma vakti.
Bunlardan birini daha önce etkisiz hale getirmiş miydin?
Kusur önler. Sahteyiz. Bu bir tuzakları. Tam bir sanat eseri.
Dreadwing neredesin sen?
İşlerimin peşinden koşuyorum Lord Megatron.
Sana geri çekilmeni söylememiş miydim?
Beni affetmenizi istiyorum. Ama umarım Optimus Prime'ı yakalayarak sizin saygınızı kazanabilirim.
Optimus'u o kadar kolay alt edemezsin. Bunu yapmaya kalkışan herkese her zaman açıklamaya çalışıyorum.
Jackie, durduramazsan birileri ikimizi durduracak.
Odaklanmaya çalışıyorum Bulk.
Optimus nerede?
Sana söylediğim gibi bıçak kemiğe dayandığı zaman ilk kaçan generaller olur.
Hayır, Optimus yapmaz.
Temin ederim efendim. Birkaç dakika içinde Optimus ve diğer ikisi günlerini görecek.
Buna izin veriyorum Dreadwing, hasta ikizin adına ama sadece bu seferlik. Dreadwing'i yeniden karşımda görebilirsem gerçekten şaşıracağım.
Prime nerede?
Dreadwing, eğer Skyquake'e biraz bile benziyorsan sadakat ve onura değer veriyor olmalısın.
Bu sözlerinin bir amacı var mı Prime?
Megatron kurallarından başka hiçbir şeyi bilmez. O yalnızca yıkmak ve işgal etmek için yaşar. Ama başka bir yol daha var. Bombayı durdurabilirsin.
Git artık buradan.
Seni daha önce bırakmamıştım. Burada da bırakmayacağım.
Kabul et, bu bombayı tek bir robot durdurabilir. Adı da Dreadwing.
Ateş giderek yaklaşıyor. Eğer komutan...
Üzgünüm Jackie, seni önemsediğim için de.
Üzgünüm balıklar.